Evet çocuklar, merhaba. Bugünkü dersimizde ampulün parlaklığı ile direnç ilişkisini inceleyeceğiz. Biraz başlamıştık. Devam ediyoruz bugünkü dersimizde. Şimdi çocuklar, ampul parlaklığı ile direnç arasındaki ilişki. Şimdi biz şunu biliyoruz. Hemen yazalım. Akım azaldığında parlaklık azalıyordu. Akım ne zaman azalıyordu? Direnç artarsa. Bizim bu derste inceleyeceğimiz direnç ve parlaklık ilişkisi. Dirençle parlaklık ters orantılıydı. Çünkü direnç arttığında da akım azalıyor demiştik. Şimdi buradan devam ediyoruz. Çocuklar, şimdi burada gördüğünüz gibi bir tane seri. Şu devremiz bir seri bağlı devre, birinci devremiz. İkinci devremiz de paralel bağlı devre. Şimdi biliyorsunuz yeni müfredatta söylemiştik matematiksel işlemlere girilmiyor diye. Fakat sorularda da hep karşımıza çıkıyor. O yüzden şöyle bir giriş yapalım. Seri bağlı devrelerde çocuklar toplam direnç, yani devredeki eşdeğer direnci hesaplarken kaç tane direnç varsa hepsini topluyoruz. O yüzden buradaki toplam direncimiz kaçtır? 4 ohm'dur. Paralelde ise şöyle bir durum var. Onun biliyorsunuz şu şekilde uzun bir matematiksel işlemi var. 1 bölü R5 eşittir 1 bölü R1 artı 1 bölü R2, toplam kaç tane varsa hepsini 1 bölü şeklinde toplamı olarak. Fakat matematiksel işlemlere girilmiyor dendiği için ben size pratik olarak hemen şöyle anlatayım. Elimizdeki ampullerin özdeş ampuller. O zaman eşdeğer direnci hesaplarken paralel devrelerde ampullerden bir tanesinin direncini bu ampullerden kaç adet varsa onun sayısına bölüyoruz. Yani benim ampulümün bir tanesi 2 ohm'du. Kaç tane var elimde? 2 adet var. O zaman ne yapıyorum? 2 bölü 2'den toplam direncim kaç çıkıyor? 1. Bir örnekle daha mesela yapalım. 3 tane bu sefer ampul bağlayalım. Paralel şekilde. Ve her bir ampulüm benim 6 ohm olsun. Tamam çocuklar. Şimdi pratik olarak ne yapıyorduk dedik. Bir tane ampullerden bir tanesinin direncini alıyorum. Çünkü hepsi birbirine eşit zaten. Kaç adet varsa o sayıya bölüyorum. Burada 3 tane ampul birbirine paralel bağlamıştık. Dolayısıyla şu devrenin toplam direnci, yani eşdeğer direnci kaç olmuş oluyor? 2 ohm olmuş oluyor. Şimdi kafamız karışmasın diye şu benim verdiğim ekstra örneği siz defterinizin kenarına yazın, sonra silersiniz.
Evet, devam edelim. Dolayısıyla şimdi baktığımda buradaki toplam direncim paraleldeyken 1 ohm, serideyken 4 ohm olduğuna göre direnç sayısı toplam direnç sayısı arttığında parlaklığın azaldığını göz önünde bulundurursak hangi lambalar daha parlak yanar? Tabii ki direnci küçük olan, yani toplam direnci 1 ohm olan paralel bağlı lambalar yanar. Dolayısıyla şöyle de diyebiliriz. Bunun sebebi, çizin isterseniz, ampullerin seri bağlandığında oluşan direncin paralel bağlandığındakine göre daha büyük olması dolayısıyla ne oluyor? Paralel bağlı olanlar daha az ışık verirler. Evet, devam ediyoruz. Şimdi çocuklar burada yine burada da seri bağlı ampul sayısı artarsa ne gözlemleriz ona bakacağız. Şimdi benim dediğimiz gibi bir tane ampulümüz kaç ohmdu? 2 ohmdu. Burada 2 tane olduğu için benim toplam kaç ohmluk bir direncim var? 4. Dolayısıyla ne oldu gene gördüğünüz gibi çocuklar? Direnç sayısı arttı. Ve ben buradan biliyorum ki direnç arttığında parlaklığım azalacak. Neden? Çünkü akımım azalacak. Evet, bakalım şimdi. Zaten soruda bana söylemiş. Eğer başlangıçta 2 amperlik akım geçiyorsa 2 dirençlik yerden. Dolayısıyla buradan yine bunu da şöyle bir kısa işlemiştik Ohm yasasından. Akımla direnç ters orantılıydı. Akım arttığı zaman direnç azalıyordu. Tam tersi, direnç arttığında akım azalıyordu. Burada toplam direncim arttığı için akımda ne olmuş oldu? 1'e indiği için eğer seri bağlı ampul sayısı artarsa parlaklık azalacaktır diyoruz. Çünkü eşdeğer direnç artmıştır. Bunu da çizelim çocuklar. Evet. Evet, bir etkinliğimiz var. Hadi bakalım, siz çözüyorsunuz. Sonra beraber yapıyoruz. Özdeş ampuller ve özdeş pillerle oluşturulmuş şekildeki elektrik devreleri ile ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız diyor. Bakalım. Şekil 1'de bir tane ampulüm var. Şekil 2'de iki tane seri bağlı ampulüm var. Evet, ben buradan ampermetremin ilk devrede 4 amper, ikincisinde kaç olması gerekiyor diye soruyor. Evet, ters orantı var demiştik. Burada 4 amper varsa burada kaç amper olması lazım çocuklar? 2 ampere inmesi lazım. Neden? Çünkü direnç sayısı artınca demiştik. Akım sayısı da ne olacaktı? Azalacaktı. O yüzden yine hemen küçük notumuzu alalım. Direnç artarsa Akım azalır. Neden? Çünkü akım akıllı demiştik. Direncin çok olduğu yerden gitmeyi tercih etmiyor demiştik. O yüzden azalıyor demiştik. Dolayısıyla ampul sayısı 2 katına çıkarsa akım da yarıya inecek. Yani 2 amper dedik. Peki şekil 2'deki ampullerden ikincisi duyundan çıkartılıp yani iptal edilirse <clears throat> birinci ampulün parlaklığı ile ilgili ne denebilir diyor. Çocuklar seri bağlı devrelerde ampullerden herhangi birisi çıkartıldığında diğer ampuller de söner. Yani burada ne olmuş oluyor? Ampulümüz ışık vermez diyebiliriz. Neden? Çünkü akım şuradan artıdan eksiye doğru demiştik. Şuradan yola çıktı. Buradan yola çıktıktan sonra <clears throat> şurada bir bu ampulü çıkarttığımız zaman şurada bir kopukluk olduğu için akım ilerleyemediği için yoluna devresini tamamlayamadığı için diğer ampulde ışık vermez diyoruz. Şimdi çocuklar peki paralel bir devre ile seri bağlı bir devrenin parlaklıklarını karşılaştırmak istersek eğer şöyle diyebiliriz. Şimdi biz bunun deneyini yapmıştık biliyorsunuz. Seri bağlı aynen ben bu şekilde yapmıştım. Bir tane tek ampullü bir devre oluşturmuştum. Sonra paralel bağlı iki tane ampulle bir devre oluşturmuştum. Ve parlaklıkları arasında hiçbir değişim olmadığını, hepsinin eşit parlaklıkta yandığını gözlemlemiştik. Ama değişen şey neydi? Paraleldeki pilimizin ömrüydü. Şimdi şekile bakarsak eğer, şu çocuklar birinci şekli sembollerle göstermiş. Şimdi ikinci şekli sembollerle göstermiş. Biz semboller üzerinden gidelim. Ampulümüz 2 ohm büyüklüğünde bir direnci var. Akıma da 1 amper demiş. O zaman ne oldu? Bakıyorum. Tamam. V eşittir. Vır diye formülümüz vardı. Unutmuyoruz bunu. Burada o zaman akımım 1, direncim 2 ise benim pilimin gücü kaç voltmuş çocuklar? 2 volt. Doğru mu? O zaman yine buradaki pilimin gücü 2 volt. Çünkü pilim değişmedi. Buradaki pilimin gücü 2 volt. Eşdeğer direncimi de hesapladığımda bir tanesinin yarısını alıyorduk. Yani neydi? 1 ohm demiştik. O yüzden akım ne oldu? 2 katına çıktı ana koldan gelen. Ama kollara ayrıldığında yine her lambanın üzerinden birer amperlik akım geçiyor. Dolayısıyla her düzenekte her lambanın üzerinden 1 amperlik akım geçtiği için lambaların parlaklığı değişmiyor. Ne değişiyor demiştik? Paralelde ana koldan gelen akım arttığı için pilimizin ömrü yarıya indi bu soruda. Yani pilimizin seri bağlıdan paralele döndürüldüğünde lambaların parlaklığının değişmediğini ama ömrünün kısaldığını söylemiştik. Yine daha önceki derslerimizde biliyorsunuz evlerdeki elektrik düzeneklerinde Paralel bağlı olduğunu, sen odandaki ışığı açıp kapattığında salondaki veya işte tuvaletteki lambaların parlaklığının değişmediğini biliyorsun. Buradan aklına getirmeye çalış eğer karıştırırsan. Şimdi çocuklar, paralel bağlı devrelerde kollarda <clears throat> bu çok fazla karşılaştığınız bir soru tipi değil ama çıkmaz diye bir şey yok. Elbet çıkabilir. Biz ne demiştik? Akım akıllıdır. O yüzden direncin az olduğu yerden gitmeyi tercih eder. Şimdi bir tane kola iki tane ampul takılmış, 2 ve 3 numara. Bir tane kolda ise bir tane ampul var. Şimdi 3 amperlik bir örnek vermiş. 3 amperlik bir akım yola çıktığında kollara ayrılacak. Biz hep öncesinde hep birer tane ampul olduğu için, eşit sayıda olduğu için eşit sayıda bölüyorduk akımımızı. Ama burada gördüğünüz gibi ampul sayıları farklı. Ben size ne demiştim? Akım akıllıdır. Direncin az olduğu yerden gitmek ister. Burada iki tane ampul olduğu için buradaki toplam direnç bu birinci koldakine göre iki misli olduğu için ters orantı var. Direncin az olduğu yerden akım gitmeyi tercih ediyor. Direncin fazla olduğu yerden de az olan akım gitmeye başlıyor. Dolayısıyla burada da baktığımız zaman şu cümle çok önemli çocuklar. Buraya kocaman bir yıldız koyuyorum ben. Sen de bak. Sonuç olarak devrede direnci küçük olan koldan yüksek, büyük olan koldan da düşük akım geçer diyoruz. Tamam çocuklar, burası çok önemli. Lütfen gözümüzden kaçırmayalım. Dediğim gibi bu zamana kadar ki konularımızda hep her kolda eşit sayıda ampul olduğu için biz olan akımı ikiye bölüyorduk. Fakat bu şekilde farklı dirençler varsa kollarda direncin fazla olduğu yerden az akım, direncin az olduğu yerden fazla akım geçecektir diyoruz. Evet, örnek bir sorumuz var. Hemen bunu yapalım bakalım. Sizler yapmış olun, kontrol edin benimle beraber. Bataryaya giren akım değerinin 2 amper olduğu özdeş ampullerden oluşan elektrik devresine ilgili bazı öğrencilerin yorumları şöyledir demiş. Bakalım hangileri doğrudur diye soruyor. A1 ve A2 ampermetrelerinin gösterdiği değer 2 amperdir. Şimdi çocuklar, bu seri bağlı bir devre ve akımım artı kutuptan eksi kutuba doğru olduğu için buradan yola çıktığımda bataryaya giren akım değerini, yani şurayı söylemiş bana soruda 2 amperdir demiş. Evet, burası 2 amperse çıkıştaki de 2 amper olacaktır. Ve baktığım zaman o zaman A1 ve A2'den gösterdiği değerler 2 amperdir. Tolga doğru söylemiştir.
Tansu A2 ampermetresi ile 2 nolu ampul yer değiştirirse A2 ampermetresinin gösterdiği değer değişir. Yanlış çocuklar, değişmez. Çünkü seri bağlı devrelerde ampermetreyi, pili, lambaları, varsa anahtarı istediğim şekilde, hiçbir sırası yok, İstediğim şekilde yerleştirebilirim. Sadece kolları ayırmamam lazım akımı. Onun haricinde yani tek bir tel üzerinde istediğim yere yerleştirebilirim. Bu hiçbir şekilde değeri değiştirmez. O yüzden Tansu yanlış söylemiştir. Begüm, 1 ve 2 numaralı ampuller aynı parlaklıkta ışık verir. Doğrudur. Neden? Çünkü 1 numaradan da 2 amperlik, bakın takip edelim. 1 numaradan da 2 amperlik akım geçiyor. 2 numaradan da 2 amperlik akım geçiyor. Çünkü paralel olmadığı için, kolları ayrılmadığı için dolayısıyla doğru söylemiştir. Cevabımız o zaman ne oluyor? Tansu ve Tolga ve Begüm doğru söylemiştir diyoruz. Çözümü de yazabilirsiniz defterinize isterseniz. Geçiyorum. Ve çocuklar son olarak bilinmesinde fayda var diyor. Seri bağlı devrelerde seri bağlı ampul sayısı arttıkça toplam direnç arttığı için, bu çok önemli, unutmayalım bunları. Toplam direnç arttığı için akım azalır. Dolayısıyla parlaklıkta ne olur? Azalır demiştik. Hep yazdığımız şey, tekrar yazalım. Direnç artarsa akım azalır. Dolayısıyla akım azalınca da ne olur? Parlaklık azalır diyoruz. Unutmayalım. Bu tabi seri bağlılar için demiş. Paralel bağlı devrelerde de ampul sayısı arttıkça toplam direnç azalır. Fakat ana koldaki akım artar. Onlara yetişebilmek için. Bu yüzden ayrılan kollardaki akım aynı kalacağı için ampulün parlaklığı değişmez. Bunu unutmuyoruz. Tekrar diyorum, yaptığımız deneyi hatırlayın. O zaman daha kolay aklınızda kalabilir. Ve pilin ömrü seriye göre oranlarsak daha kısadır. Eğer işte bir ampul ve iki ampul şeklindeyse yarı yarıya kısalmıştır diyebiliriz. Ve son olarak akımın ampulün olduğu kol yerine direnci küçük olan ve boş koldan geçmesine kısa devre denir. Biraz önceki örnekte yapmıştık. Mesela şu kolda bir ampulüm olsun. Bu kolda da iki tane olsun. Böyle bir paralel bağlı bir devre çizdiğimizde akımlar ne olacak? Buradan örnek veriyorum, 2 amperlik akım geçiyorsa buradan 1 amperlik akım geçecek. Çünkü direncin az olduğu yerden gitmeyi tercih eder diyoruz. Bir de kısa devre olayı var çocuklar. Kısa devre olayında da şöyle, benim Bu kolda bir ampulüm var. Diğer kolu boş. Bu ampul ışık verir mi? Bakalım. Buradan akımım yola çıktı. Geldi, geldi, geldi. Kollara ayrılacak. Evet, burada bir tane ampul var fakat bu kolda hiçbir şey yok. O yüzden direnç buradan geçmeyi reddedip buradan geçerek akım pardon, buradan devreyi tamamladığı için ortadaki ampulümüz ışık vermez. Yani direncin küçük olan veya olmayan yerden geçmesine biz ne diyormuşuz? Kısa devre diyormuşuz. Evet çocuklar, teşekkür ediyorum.